Türkiye Hip Hop gündeminden herkese selamlar, sevgiler. Bu hafta Türkiye Hip Hop gündeminde neler yaşandı, hangi albümler çıktı, hangi single'lar çıktı, bunları değerlendirmek için Fonetik Medya kanalında sizlerle beraberiz. Hiç lafı uzatmadan bu hafta neler çıkmış? İlk olarak albümlerden başlıyoruz. Gelin bakalım bu hafta hangi albümler çıkmış, tek tek göz atalım. Bu hafta çıkan bir adet albüm, iki adet de E P bulunuyor. Çıkan albümümüz tabii ki uzun süredir aslında beklenen bir albümdü bu. D J Sivo'nun Griot albümü, kendisinin prodüktörlük albümü. on şarkıdan oluşan bir albümle karşımıza çıkıyor D J Sivo. Albümdeki isimlerden bahsetmek istiyorum öncelikle sizlere çünkü çok güzel, çok değerli isimler var. Şu şekilde: Harun Adil, Rengin, Ceza, Gazapizm, Sayan, Çağrı Sinci, Aga B, Köst, Benfero, Cashflow, Khontkar, Anıl Piyancı, Asil, Hazel, Zenci, Defkan, Erman, Orçi ve Hugo bu albümde, D J Sivo'nun Griot albümünde karşımıza çıkıyor. on şarkılık bir albüm olmasına rağmen gerçekten çok kapsamlı bir albüm olmuş bence ki yani D J Sivo'nun prodüktörlüğünün zaten ne kadar iyi olduğunu, Türkiye'deki sayılı prodüktörlerden olduğunu hepimiz biliyoruz. Ama şöyle bir durum var ki beklenti tabii ki biraz yüksekti kendisinden. O yüzden ben açıkçası ilk bakışta genel çerçeveden baktığımız zaman beklentiyi tamamen karşıladı mı? Orada birazcık tereddütteyim açıkçası. Şöyle ki ben biraz favori şarkılarımı çıkardım buraya. Onları sizle paylaşmak istiyorum. Sonrasında üzerinden devam edeceğim yine. Benim albümde en çok beğendiğim şarkılar şu şekilde oldu. Harun Adil ve Rengin'in Eyvallah parçası, Sayan ve Çağrı Sinci'nin Kick, Snare, Bass şarkısı ve Aga B, Köst, Yabadabadu parçası. İki Ankaralı'nın bir araya gelip de çıkardığı mükemmel bir parça olmuş. En favorim de açıkçası bu Yabadabadu oldu diye söyleyebilirim. Şimdi bunların arasında muhtemelen sizin duymak istediğiniz belki Ceza ile Gazapizm'in baskın parçası da olurdu diye düşünüyorum. Ee, olmamasını şöyle açıklayayım ben size. Şimdi Ceza ve Gazapizm ki özellikle Ceza, e, yani beklentiyi çok yüksekte tutan bir insan bizim gözümüzde. Çünkü Türkçe rapte e, bayrağı elinde sallayan bir isim. Ki geçtiğimiz programlarda zaten Ceza ve Sagopa konusunda ben cezacı bir insanım diye de bir söylemim olmuştu size. Gerçekten de öyleyim. Ama bu yüzdendir ki ben Ceza'nın bu şarkıdaki yeterliliğini birazcık sorguladım. Yani şöyle, Ceza çok daha iyi bir şeyler yapabilir diye düşünüyordum ben. Kötü mü? Hayır, tabii ki kötü değil bakıldığı zaman. Ama özellikle hem Ceza'nın hem Gazapizm'in bu parçadaki verse'ünü biraz yetersiz buldum. Özellikle Gazapizm'in e, nakaratı girişi ve nakarattaki aradaki e, sözleri, Ceza ile birlikte bu çaprazlama nakarat söylemeleri e, kulağa çok fazla hoş gelmedi. Ben özellikle nakaratını çok fazla beğenmedim. Verse'leri de dediğim gibi e, lirikalite açısından çok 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 iyi bulamadım. Yani bu iki ismin de daha iyi şeyler yapabileceğine inanıyordum. O yüzden özellikle bu parça üzerinde duruyorum ki gerçekten benim beklentilerimi karşılamadı. Keşke daha iyi bir şey çıksaydı ortaya ama ne yazık ki bunu göremedik. Ama genel açıdan baktığımız zaman gerçekten çok değerli isimler var albümde. Çok güzel parçalar var ki Sivo, tekrar edeyim, yani bu sektörde adını duyurmuş sayılı prodüktörlerden birisi. O yüzden ben kendisini tebrik ediyorum ve teşekkür ediyorum. Bize böyle bir albüm sunduğu için, Türkçe rap'e böyle bir albüm kazandırdığı için sağ olsun, var olsun diyerek çıkan diğer iki E P'ye geçip onları inceliyoruz. Bu hafta çıkan iki E P'miz var dedik. Bunlardan ilki Feri'den geldi. Feri'nin Ammo adlı E P'si dört şarkıdan oluşuyor. Bu dört şarkı arasında Feri'ye Wes, Eyza ve Yagz eşlik ediyor. Muhtemelen Yagz, Yağız diye okunuyor olabilir. Yanlış telaffuz ediyorsam kusura bakmasın lütfen. Bu albümde, yani bu E P'de daha doğrusu ben favori bir şarkı çıkarmadım. Çünkü gerçekten Feri, yani şöyle söyleyeyim, Feri iyi bir rap sanatçısı evet, ama beklentiyi de çok yüksekte tutacağımız bir sanatçı da değil kendisi ki kendisini gerçekten çok sever ve sayarım. Bunu da belirtmek istiyorum. Ama dediğim gibi yani genel açıdan bakıldığı zaman beklentiyi çok yüksekte tutan bir insan olmadığı için gelen işten de memnun olmama gibi bir durumumuzun olacağını çok fazla zannetmiyorum ki ben şarkılarını da açar sürekli olarak dinlerim aslında. Bence şarkıları çok güzel olmuş, tam seviyesinde olmuş, altyapılarıyla birlikte, lirikleriyle birlikte tam Feri'nin tarzına uygun, çizgisini bozmadan gittiği bir E P olmuş kendisinin. O yüzden çok fazla üzerine düşmeyeceğim bu E P'nin. Tabiri caizse çerezlik bir E P olmuş. Ağzımıza tadını birazcık çaldı ve bir süre boyunca bunu bu şekilde dinleyerek geçiştirmemizi sağladı bize. Kendisine teşekkür ediyorum. Önümüzdeki süreçte de kendisinden güzel parçalar ve albümler beklemeye devam ediyoruz. Bu hafta çıkan bir başka E P ise Chef B ve A S P'den geliyor. Godfellas adlı dört parçalık bir E P ile karşımıza çıkıyorlar. Chef B'yi geçtiğimiz bölümlerde başka bir şarkısıyla yorumlamıştım. Bir parçasını dinleme fırsatım olmuştu ama A S P'yi daha önce hiç dinlemedim. Yalnızca bu E P'de dinleme fırsatı buldum kendisini. Açıkçası özellikle Chef B'nin üstünde durmak istiyorum. Ee, bu E P'de dört parçasını dinleme fırsatı buldum kendisinin. Ee, bence çok fazla yetenekli bir insan olarak görüyorum kendisi. Çok iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Daha henüz genç zaten. Ee, önümüzdeki dönemlerde, yıllarda ismini oldukça duyuracak bir yeteneğe sahip kendisi. Verse'leri gayet güzel. Ee, bu arada albümdeki altyapılar da oldukça iyi. E P'deki Ya Savaş Ya Geber adlı parça benim favorim. Ee, diğer parçalar da yine oldukça güzel ama özellikle bu E P'de dikkatimi çeken giriş parçası oldu Ya Savaş Ya Geber. Ee, hoşuma giden bu oldu. Üzerine çok fazla konuşulacak bir E P değil aslında. Feri'nin E P'si gibi bu da, yani dört parçalık tam olarak, yani E P nasıl olur e, denildiğinde bence karşılığını bulacak bir E P olmuş diye söyleyebilirim bunu.
E, ne sıkıyor ne yoruyor. Gayet dört parçadan oluşan keyfimizi yerine getirecek parçalar çıkarmış arkadaşlar. İkisine de çok teşekkür ediyorum. Hem Chef B'ye hem de A S P'ye. Dediğim gibi Chef B'den önümüzdeki dönemlerde daha güzel işler bekliyoruz ki bizi hayal kırıklığına uğratmayacağından da ben eminim diyerek bu hafta çıkan single'lara göz atmaya geçiyoruz. Bu hafta çıkan ilk single parça Çakal'dan geldi. Çakal Lütfen adlı bir parçayla karşımıza çıkıyor. Video klibiyle beraber geliyor bu parça ve çıktığı gece Release Day'de Knockout listesinde kapak olarak yayınlandı. Yani şöyle söyleyeyim, Knockout listesinde kapak olması gereken başka şarkı yok muydu? Bence vardı ama aralarında da biraz e, yani şöyle ki evet, D J Sivo'nun Griot albümünde Ceza ve Gazapizm'in şarkısını yeterli bulmadığımı, bu şarkıyı yeterli bulmadığımı söyledim. Ama en azından isimlerine bakarak, yani ki e, Knockout listesi editörleri bunu çoğunlukla yapıyor aslında. En azından isimlerine göre bile bu isimlerin şarkısını kapak yapabilirlerdi diye düşünüyorum ben. Bence Knockout listesinin kapağı olmayı hak eden isim Çakal değildi. Bunu söylemek isterim. Şarkıya gelecek olursak e, şöyle, yani zaten bunu her zaman söylüyorum açıkçası bu tarz parçalarda. Lirikalitesi olmayan e, parçalar ne yazık ki. Yani kendisine bir kastım yok ama bunu bence kendisi de kabul ediyordur. Bu şarkıda herhangi bir şekilde bir lirikalite yok. Çünkü yani lütfen lütfen cam bardak olsun lütfen diye giden bir nakaratın e, nasıl bir lirikaliteye sahip olduğu bence hepimiz tarafından tartışılabilir diye düşünüyorum. Ama gariptir ki bir dinletisi var. Yani en az bir beş altı kere sadece, yani bu programda yorumlamanın dışında beş altı kere ben bile açıp dinlemişimdir. Bir kulak dolgunluğu yaratıyor. O yüzden kötü bir parça demek buna yanlış olur. Ama Knockout listesinde kapağı olmayı hak edecek bir parça mı diye soracak olursanız o biraz tartışılır diyerek bir başka single'a geçelim. Bu hafta çıkan bir başka single parça ise Ben Fero ve Gringo'dan geliyor. elli kilo adlı bir parçayla karşımıza çıkıyorlar. Animasyon video klibiyle beraber yayınlandı bu parça. Prodüktörlük koltuğunda Goldfinger ve Young Swisher oturuyor. Gerçekten öncelikle altyapısı bence güzel bir altyapı olmuş. Ama şarkıya gelecek olursak, yani ben e, Ben Fero'nun, ben Ben Fero'nun deyince biraz karışmış olabilir. Ben şahsen Ben Fero'nun e, söylediği verse'leri nedense beğenemiyorum. Liriklerini çok fazla yetersiz buluyorum. Yani rap mi diye birazcık açıkçası kafamda sorguluyorum kendisini. Evet, dinlettirdiği şarkıları var. Çok fazla şarkı dinlettirdi. Ama yani potansiyeli daha fazlasını gerektiriyor. Yani sürekli aynı tarzda böyle hani şey diye zaten dalga geçiyorlar işte, heceleyerek rap yapıyor, işte katlanarak falan gibi bu tarz şarkıları var sürekli. Hani bence bu tarzdan birazcık çıkıp daha farklı bir verse okuma stiline girerse kendisi Daha iyi şeyler başarabileceğini, karşımıza daha güzel parçalar çıkarabileceğini düşünüyorum ben. O yüzden Ben Fero'yu nedense bu tarzda gittiği sürece muhtemelen hiç beğenemeyeceğimi ben düşünüyorum. O yüzden bu parçada da aynı şeyi söylemem mümkün. Ne yazık ki bu parçayı da beğenemedim. E, single'lar arasında ilk beğenmediğim parça, çoğunlukla da beğenmediğim parça buydu diyerek bir başka single'a geçelim. Bu hafta çıkan bir başka single parça ise Batuflex ve Lvbel C beşten geliyor. Ralli Babe video klip parçasıyla karşımıza çıkıyorlar ki daha önceden duyduğumuz bir parçaydı bu. Zaten son zamanlarda çıkan parçaları biliyorsunuz artık sürekli sızdırılıyor. Yalnızca bu Batuflex ya da Lvbel C beş için değil, Uzi'nin parçaları, Motive'nin parçaları, farklı insanların, yine rapçilerin parçaları çoğunlukla sızdırılıyor. Bilmiyorum, artık bunun bir taktik, strateji olduğunu bir yandan düşünmeye başladım. Ama herhangi bir şekilde bunda art niyet gütmüyorum. Ne amaçla olursa olsun, eğer bu insanların izni olmadan bu şekilde bir şey yapılıyorsa bu gerçekten büyük bir saygısızlık. Bunu da eklemek istiyorum. Şarkıya gelecek olursak ben Batuflex ile Lvbel C beşin son zamanlarda yaptığı tüm parçaları çok beğeniyorum ki çıkar çıkmaz da hit oluyor. Yani muhtemelen şu anda bu program yayınlandığında herhalde YouTube'da bir bir milyon stream'i geçmiş olur diye düşünüyorum bu parça. Zaten arabalarda, kafelerde, kulüplerde artık çokça duyuyoruz. Genelde popüler tarza oynayan insanlar kendileri burada doğru bir şey de yaptıklarını düşünüyorum ben. Burada herhangi bir şekilde ben hata yaptıklarını düşünmüyorum. Çünkü güncel olan neyse ona ayak uydurmalıyız. Lirikalite kısmına gelecek olursak bunu e, muhtemelen birkaç ay önce yine sizlere birkaç bölüm ben sunmuştum Yavuz olmadığı zamanlarda. O zaman da Batuflex'in bir parçası yayınlanmıştı ve onu yorumlarken söylemiştim. E, yani birbiriyle çok alakasız cümleler ya da kelimeler kuruyorlar. Evet. Ee, ama drill tarzında anlamı bu zaten. O yüzden lirikalite üzerinde çok fazla durmak gerektiğini düşünmüyorum bu tarz söyleyen rapçiler için. E, bence güzel ve başarılı bir parça olmuş. Ben çokça açıp dinliyorum. E, ki bu tarz parçalarda yapacaklarını, bunlara devam edeceklerini düşünüyorum. Zaten yine e, özellikle Instagram'da sayfaların paylaştığı, Instagram storylerinden yayınladıkları bazı yayınlanmayan parçaların verse'leri var. Önümüzdeki zamanlarda muhtemelen bunların da demoları YouTube'a düşer. Yasal olmayan yollardan diye düşünüyorum. Onlar da çıktığında yine büyük bir hit yakalar. Yakalasın da, bunlar güzel şeyler. Kendilerini tebrik ediyorum. Önümüzdeki dönemde çıkaracak parçaları için de başarılar dileyerek önümüzdeki single'a bakalım. Bu hafta çıkan bir başka single parçamız Emrah Karakuyu ve Kontra'dan geliyor. Ücra parçası. Öncelikle Kontra geçtiğimiz günlerde evlendi. Kendisini tebrik etmek istiyorum. Mutlu mesut bir evlilik sürdürmesini diliyorum diyerek şarkıya geçelim. Emrah Karakuyu'dan başlayalım. Emrah Karakuyu bana göre bir rap müzisyeni değil ki muhtemelen genel çerçevede böyle değil ve böyle olduğunu savunduğunu da düşünmüyorum.
Ama çok iyi bir sanatçı olduğunu düşünüyorum. Özellikle nakaratlarda, yani söylediği kötü bir nakarat olduğunu düşünmüyorum. O yüzden bu şarkıda da kendisi yine iyi bir iş çıkarmış. Nakaratını bozmamış. Kontra zaten kötü okuduğu bir verse olduğunu düşünmüyorum bence. Yani ben Kontra'nın tarzını beğeniyorum ki genelde aynı çizgide gidiyor. Yani aynı çizgide gitmekten ziyade ilk çıktığı zamanlarda çok fazla fast rap yapan bir isimdi aslında Kontra baktığımız zaman. Son dönemlerde yaptığı parçalara gelecek olursak daha böyle melodik parçalar çıkarıyor. Bu da yine onlardan bir tanesi. Ama dinletiyor mu? Dinletiyor. Demek ki bu da Kontra'nın her tarza okuyabilecek bir rapçi olduğunu gösteriyor. Benim beğendiğim bir parça oldu çıkan single'lar arasından. İkisine de teşekkür ederek bir başka single'a geçiyoruz. Bu hafta çıkan bir başka single parça Sefo'dan geliyor. Sefo'dan Bilmem Mi adlı parçayı dinliyoruz. Bu parçanın prodüktörlük koltuğunda yine tanıdığımız bir isim var. Aero karşımıza çıkıyor. Şarkıya dönecek olursak Sefo son zamanlarda çıkardığı parçalarda, daha önce de söylemiştim, onu dile getirmiştim, rap müzik çizgisinden birazcık uzaklaştığını gösteriyor. Kötü mü yapıyor bu arada? Bence kesinlikle kötü yapmıyor. Yani bu tarzda oldukça güzel söylüyor ki rap müzik tarihçesine dönüp baktığımız zaman tarzının genelde alternatif müzik ya da pop müziğe daha yatkın olduğunu fark edip o yöne yönelen çok fazla rap müzik sanatçısı oldu açıkçası. Sefo da eğer bu şekilde kendini daha iyi gördüğünü düşünüyorsa, ki bence öyle, bu tarza yönelebilir. Bu arada kesinlikle rap değildir bu diye bir savunma ya da yargı göstermiyorum size. Benim kulağıma gelen bana göre bu şekilde olduğunu söylüyorum ki çoğunlukla da bunun kabul edileceğini öngörüyorum açıkçası. Kötü bir parça değil ama rap müzik olarak değerlendirilmesi konusunda birazcık tereddütlü olduğumu söyleyebilirim. Güzel bir parça olmuş diyerek bir başka single'a geçelim. Bu hafta çıkan bir başka single parça ise İksir'den geliyor. İksir'den Halo adlı parçayı duyuyoruz. Video klibiyle birlikte karşımıza çıkıyor. Prodüktörlük koltuğunda Cem Akça oturuyor. İksir'in bu parçasını ben İksir'in daha önce çıkardığı Sallan parçasına benzettim birazcık. Özellikle böyle nakarat kısmına daha çok benziyor içerisindeki soundlar. Chill bir parça karşımıza çıkan. Kendisini dinlettiren bir parça olmuş açıkçası. Benim kulağıma gayet güzel geldi ki İksir'in tarzını gerçekten seviyorum. Özellikle geçmişe nazaran son dönemlerde üretkenliğini daha fazla arttırdı ve belli bir çizgide gidiyor. Belli bir tarz üzerinde gidiyor. Ya bu da şu anda açıkçası daha önce de söylediğim gibi güncele oynamak oluyor birazcık. Hiç de kötü yapmıyor. Çok fazla üzerine duracak bir konu olduğunu düşünmüyorum bu parça özelinde. Ama önümüzdeki zamanlarda İksir'in Sallan parçası kadar daha da yükselebileceğini düşünüyorum bu parçanın. Muhtemelen streamleri daha da çoğalacaktır. Şu anda çok yüksek izlenmeye ve dinlenmeye sahip değil çünkü şarkı.
Bakalım önümüzdeki süreçte neler olacak göreceğiz diyerek önümüzdeki bir başka single'a geçiyoruz. Bu hafta çıkan bir diğer single parçamız Harun Adil ve Sokrates D'den geliyor. Analiz adlı parça video klibiyle birlikte karşımıza çıkıyor. Bu parçanın prodüktörlük koltuğunda ve yönetmenlik koltuğunda oturan isim hepimizin çok sevdiği bir isim Allame. Gerçekten hem yönetmenliğini hem de prodüktörlüğünü çok güzel yaptığını söyleyerek lafa başlamak istiyorum açıkçası. Harun Adil, ben kendisini yakından takip ederim yıllardır. Kendisini de çok sever sayarım yine aynı şekilde. Bence önümüzdeki süreçte daha da çoğalacaktır bu ama geçmişe nazaran bir şeylerin üstüne kattığını düşünüyorum. Daha da katabilir mi? Evet katabilir. Ki zaten D J Sivo'nun Griot albümünde de yine Rengin'le söylediği Eyvallah parçasında bahsetmiştim e, favori parçam olduğunu. Harun Adil orada da güzel okumuştu. Bu parçada da aynı şekilde bence güzel okumuş. Liriklerini daha da geliştirmiş, kendisini daha da geliştirmiş, üstünde katmış bir şekilde karşımıza çıktığını gördüm. Yakın zamanda da yanlış bilmiyorsam kendisi bir albüm çıkaracak. Albümde de daha fazla, daha güzel parçalar duyacağımızı ve güzel düetlerle karşımıza çıkacağını düşünüyorum. Hem Harun Adil hem de Sokrates D bu parçada güzel bir iş çıkarmış diyerek bir başka single'a geçiyoruz. Bu hafta çıkan bir diğer single parça Kubilay Karça'dan geliyor. Öyle Denk Geldi adlı parçayla karşımıza çıkıyor. Açıkçası şarkıda beğendiğim tek şey beat oldu diyebilirim. Devia Sand'den bir beat geliyor karşımıza. Kubilay Karça'yı amatör bir rapçi gibi gördüm nedense bu parçada. Ki değişik bir tarz denemiş sanırım. Çünkü eski parçalarında genelde bu tarzda okuyan bir insan değil kendisi. O yüzden bu tarzda çok fazla başarabildiğini düşünmüyorum ben. Ama kendisinin yaptığı diğer işlere bakarak bunları söylemiyoruz. Sadece şarkı bazlı değerlendirecek olursak ki çok fazla dinlenen bir parça olmamış ama beat'i gerçekten çok güzel. Kubilay Karça üzerine keşke daha iyi okusaydı ama çok fazla yetersiz kaldığını düşünüyorum ben. Bakalım önümüzdeki süreçte Kubilay Karça'dan daha farklı şeyler duyabiliriz. Umarız önceki tarzda şarkılar yapmaya devam eder. Çünkü orada ben daha başarılı olduğunu düşünüyorum diyerek bu hafta çıkan ve sizlere değerlendireceğimiz son single parçaya geçelim. Bu hafta Türkiye Hip Hop gündeminde değerlendireceğimiz son single parça Bosslig dört. Bosslig dörtte karşımıza çıkan dördüncüsünde bu parçanın eşlik eden M C'ler Santiye, Defkhan, Joker, Da Poet, Kezo, Tankurt Manas, Miraç ve Kurşun. Bosslig dörtte Santi A K A Universe'e eşlik eden isimler. Çok fazla üzerinde durmayacağım ama söylemek istediğim seçili birkaç şey var. Öncelikle altyapıyı nedense hiç beğenmedim ki Slong gerçekten normalde çok iyi altyapılar yapan bir isim ama bu parçada özellikle Bosslig gibi bir projede böyle bir altyapı yapması beni birazcık hayal kırıklığına uğrattı.
Şarkı içerisinde de özellikle beğendiğim yalnızca iki isim var. Verse'lerini beğendim. Bunlardan birisi Joker, bir diğeri ise Da Poet ki bunlar da zaten diğer isimler de yine kendini ispatlamış isimler ama güncel olarak günümüzde daha çok dinlenen isimlerden bahsedecek olursak Joker ve Da Poet ki bu özelliklerinden dolayı daha fazla dinleniyorlar muhtemelen. Verse'lerini gayet iyi okumuşlar ve şarkıyı taşıyan isimlerin de bunlar olduğunu düşünüyorum. Ama genel çerçeveden bakacak olursak tabii ki ismi olan bir proje bu. Bosslig dört artık. Ama bazı şeyleri de tadında bırakmak gerek diye düşünüyorum ben. Güzel bir parça olmuş. Emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Ama daha iyi olabilir miydi? Kesinlikle olabilirdi diyerek Türkiye Hip Hop gündeminde bu hafta neler yaşandı? Bir de gelin sizlerle onları göz atalım. Türkiye Hip Hop gündeminde bu hafta yaşanan gelişmelerin ilkinde Konthra'nın evlenmesi var tabii ki. Kontra evlendi. Biraz önce de söylediğimiz gibi kendisini tebrik ediyoruz. Bir yastıkta kocasınlar diyerek lafımıza başlayalım. Düğününde birçok ünlü rapçiyi gördük. Sosyal medyada bu rapçilerden paylaşılan video ve fotoğraf görüntüleri ortamın ne kadar eğlenceli olduğunu bizlere gösterdi. Tekrar tekrar kendisini tebrik ederek Türkiye Hip Hop gündeminde yaşanan bir başka gelişmeye göz atalım. Türkiye Hip Hop gündeminde bu hafta yaşanan bir başka gelişme ise Khontkar'ın Twitch yayını esnasında oluştu. Khontkar'ın Twitch yayını esnasında izleyicilerinden bir tanesinin attığı yorum üzerine Şehinşah'ın kafiyelerini incelemeye başladı Khontkar yayın esnasında. Ve Şehinşah'a A harfiyle asonans yapması kolay, bir de İ, İ harfiyle yap o zaman diye bir söylemi oldu. Şehinşah bunun üzerine kendi storiesinde İ harfiyle asonans yaptığı bir parçayı dinlerken paylaştı. Üstüne Twitter üzerinden mentionlarda, yine Instagram storylerde bu tartışma devam etti. Konunun içerisine Joker'le Hydra dahil oldu. Onlara da top gitti. Daha sonrasından ne oluyor demeye kalmadan bir de Sansar Salvo'ya bir top gitti. <laughs> Yani <laughs> ortalık bayağı bir karıştı açıkçası. Söylenecek çok fazla bir şey yok. Ama Khontkar'ın bence e, haklı olduğu bir nokta var. Şöyle ki basit kafiye e, yapılıyor derken burada bence bir art niyet aramasını e, yani şöyle ki basit kafiye yapılıyor derken burada aslında kendisi bir art niyetle söylemiyor. Kendisine bir soru yöneltilmiş ve düzgün bir şekilde bunu cevaplıyor. Ama bizim rap dinleyicilerinde öyle bir algı var ki aa Khontkar basit kafiye dedi. Ya kardeşim basit kafiye diye bir şey var. Ve adam yapılan şeyin bu olduğunu söylüyor. Aslında ortamı gerecek çok fazla böyle olağanüstü bir durum olduğunu düşünmüyorum. Bence gerilmemeli de çünkü bu saydığımız isimlerin hepsi Türkçe rapteki çok değerli isimler. Umarız çok fazla uzamadan konu burada kapanır diyerek bu haftaki Türkiye Hip Hop gündemimizi noktalamış bulunuyoruz. Artık benimle olan Türkiye Hip Hop gündemi programlarının da sonuna geldiniz diyebilirim sizlere.
Mi acaba?
Mi acaba? <laughs> Tabii önümüzdeki günlerde belki bir sürprizle karşılaşabilirsiniz. Bilmiyoruz. Şu anlık ne olduğunu söylemeyelim tabii ki netleşmeden ama sizlere bir sürpriz yapmayı, bu programı daha da eğlenceli hale getirmeyi sizler için düşünüyoruz. Ama önümüzdeki dönemde Yavuz kesinlikle sizle olacak. <laughs> Bunu size söyleyebilirim. Hadi benden kurtuldunuz, yine iyisiniz. Tabii işin şakası bir yana gerçekten gelen iyi kötü yorumlarınız ve eleştirileriniz için ben hepinize teşekkür ediyorum. Ki yaptığınız tüm yorumları inceliyorum ve hepsinin bana iyi ya da kötü bir şeyler kattığını ve kafamdaki bazı şeyleri değiştirdiğini de buradan sizlere söylemek isterim diyerek hepiniz kendinize iyi bakın. Fonetik kanalına abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Görüşmek üzere, sevgiler, saygılar.